Halluks valgus rahatsızlığı özellikle bayanlarda görülen ama erkeklerde de görülebilen bir rahatsızlık. Ayak baş parmağının dış yana doğru kayması. Ama bu sadece baş parmağın bir hastalığı değil aslında. Ön ayak dediğimiz ayağın ön tarafının anatomisi zaman içerisinde bozularak genişliyor. Bu hastalarımızın ne tarz sorunlar oluyor? Özellikle ayaklarda nasır oluşabiliyor, Morton nöromaları oluşabiliyor, ayakkabı giymede zorluklar oluşabiliyor. Biz burada hastalarımız bize ilk başvurduklarında özellikle biraz rahatlatıcı egzersizler, işte ortezler dediğimiz parmak arası silikonlar, gece atelleri veriyoruz. Bunlarla takip ediyoruz. Ayakkabı modifikasyonları yapıyoruz. Daha sonrasında eğer günlük olarak, rutin olarak giydiği ayakkabıda zorluk yaşamaya başlarsa, ağrısı olursa hastalarımızın o noktada ameliyat konuşmaya başlıyoruz, cerrahi tedavileri. Hallux valgus'un ameliyatını biz tabii kozmetik amaçlı yapmıyoruz. Yani rutin giydiği ayakkabıda zorluk yaşayan hastalarımız için yapıyoruz. Bir de diğer önemli bir nokta, hani yüksek topuklu, önü böyle üçgen şeklinde sivri ayakkabıları giyelim diye de yapmıyoruz. Bu ameliyat bunlar için değil. Buradaki önemli nokta bu. Ayakkabı seçimimize bu yüzden dikkat etmemizde fayda var. Özellikle ailesel bir yatkınlık da varsa mutlaka bir doktorun takibinde olmanızı öneriyoruz. Sağlıklı günler dilerim.